Merhaba. Besin intoleransının kaslarımız üzerinde nasıl etkiler yarattığını hiç merak ettiniz mi? Besin intoleransı, vücudumuzun belirli yiyecekleri sindirmekte zorlandığı bir durumdur. Bu durum kaslarda ağrı, yorgunluk ve hatta güç kaybına neden olabilir. Vücut intoleranslı olduğu besinleri tükettiğinde bağışıklık sistemi bir tepki verir ve bu inflamasyona yol açabilir. İnflamasyon, kasların toparlanmasını ve performansını olumsuz etkileyebilir. Ayrıca enerji seviyelerinin düşmesi antrenman sırasında daha çabuk yorulmanıza sebep olabilir. Bu yüzden hangi besinlere karşı intoleransınız olduğunu öğrenmek ve bu besinlerden uzak durmak kas sağlığınızı korumak için çok önemlidir. Sağlıklı kaslar için doğru beslenme en az antrenman kadar kritik bir rol oynar. Bu kısa videoda besin intoleransının kaslar üzerindeki etkilerini özetledik. Daha fazla bilgi için bizi takip etmeyi unutmayın.